Selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Öncelikle kahvemi içiyorum. Bu sabah çok er, dün gece çok geç yattım. Bu sabah çok erken uyandım. Kurtköy'e gittim. Bir işim vardı. Böyle hafif uykuluyum. Ama açılırım herhalde. Güzel bir kahve yaptım bu arada, köpüklü. Köpüklü olmasının sırrı da seksen dereceye yaklaştığımda kahveyi kaynatmadan fincana koymam. Bu da bir ek bilgi olsun kendi bölümümle ilgili. Ee, bugün şey anlatacağım. Bu konu üstüne çok soru geliyor Instagram'dan. İşte ben bir papağan aldım, sevda aldım. Ama bu acaba sevda mı, cennet mi, yoksa katır mı diye resim atıyorlar bana, söylüyorlar filan. İşte ben de böyle böyle bunu sevda diye, bu sevda değil, bu cennet değil veya bu katır, sizi kandırmışlar. Tabi bu kuşçularda çok kandırma oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılma olmasın ama daha çok benim izlenimime göre bu işi meslek edinmiş kuşçu olan kuşçu olan e, kavga etmeyin. Artık ayırma zamanı geldi onların. Taci'nin yavrusu da büyüdü artık, kavgaya giriyor. Her neyse. Bu işi benim gözlemime göre meslek olarak yapan insanlar daha çok kandırıyor. Kandırmaya daha yönelik oluyorlar. Ama e, hobi olarak yapanlar biraz daha e, insanları kandırmamaya çalışıyorlar diyeyim benim şeyime göre. E tabi biraz da insanın yapısına göre de değişiyor. Ama dediğim gibi cennet ve sevda almayı istiyorsanız ilk önce iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Cennet papağanı nedir? Sevda papağanı nedir? Bunlardan ikisi eş olursa katır. Yani bir daha yavru aldığın, yani mesela cennetle sevdayı eş yaptınız ve yavruları oldu. Olabilir, yavru olur. Bu yavrular katır çıkar ama bir daha üreyemez. Ee, eş tutar fakat üreyemez. Kısırdır. Ve bu hayvanlar doğaya aykırı. Çünkü bu hayvanlar içgüdüsel olarak üreme ihtiyacı duyuyor. İhtiyacından ziyade üreme içgüdüleri var ve bunu yerine getiremeyince strese giriyorlar. Bu stres de e, her türlü hastalığa kapı açıyor. Kuşlarda da zaten, ha bilhassa hayvanlarda, kedilerde bile öyle. E, kedi koronası diye bir hastalık var. Aynı şekilde çoğu kedinin İçinde var yani, bünyesinde var o ama strese maruz kalınca daha çabuk bünye çöküyor. O hastalık nüksediyor. Aynı kuşlarda da böyle, hatta kuşlar daha da hassas olduğu için strese girmemesi lazım. Daha az, daha dikkat etmesi gerekiyor. Onun için katır yavru e, dünyaya getirmek hem doğaya aykırı hem hayvana yazık. Eğer e, <laughs> dini bir insanım diyorsanız aynı zamanda günah da. Hmm. Onun için çok dikkat edilmesi gerekiyor. Araştırılması gerekiyor. Bazı kriterler var böyle. Mesela sevda papağanlarında kırmızı gaga olmaz. Kıpkırmızı. Cennet papağanlarında kırmızı gaga olur. Bazılarında olur ama beyaz norm, normal beyaz gaga da olanları var. Cennetlerde. Ama katırlarda mesela bu ne tam kırmızı ne böyle şey, değişik bir renk. Böyle sanki pembemsi gibi. Onu da göstereceğim. Hatta şöyle göstereyim. Buraya bir video koyayım, bir resim koyayım katır kuş hakkında. İşte gördüğümüz gibi burun gagasına bir bakın. Gagasına baktığınızda böyle ne kırmızı ne beyaz. Böyle ikisinin ortasında kalmış gibi. Ondan sonra göz çevresine bakın. Göz çevresine baktığımızda ise böyle hafif yuvarlaklık var ama yok gibi. Böyle yine arada kalmış. İki ırktan da, hem cennetten hem sevdadan da bir özellik almış. Bunu buradan anlayabilirsiniz. Ve biraz farklı oluyor. Yani biraz aslında aşina olsanız direkt anlıyorsunuz katır olduğunu kuşun. Çünkü böyle yüzünde yine farkındaysanız yüzü cennet de değil, sevda da değil. Yani her ikisinden de var. Dikkat etmek lazım. Onun için en büyük şeylerden biri e, gagadır. Ben gagadan daha kolay anlaşılıyor ilk başta. Böyle pembemsi bir gaga fark ettiyseniz. Ne kırmızı ne beyaz. E, işte gördüğünüz gibi fotoğraftan da e, bu şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde tabii ki de elinize geldiyse verin demiyorum. Elinize bir katır vermişlerdir. Katır yavru. Pet Shop'tan almışsınızdır. Onu tekrar Pet Shop'a verip onu mahkum etmenize gerek yok. Hiç iyi bakmıyorlar zaten Pet Shop'larda. Yani bence gidin kavga edin ama. Çünkü katırlara üç yüz lira, dört yüz lira para istiyorlar. Katırların Yani hatta bedava bile verilse yeridir yani, hiçbir şeysiz. Hayrına verilse bile yeridir. Ama yüz lira bakım parası, e, yem parası, işte ona verirseniz e, kul hakkına mı diyeyim, kul hakkı olmamış olur. E, ama geri vermenizi önermem. Onun yerine bir tane arkadaş alın yanına. Yani zor bir durum. Şimdi kendi kuşlarımdan hem cennet hem de sevdayı göstereceğim. Bu kelebekleri görüyorsunuz, bu güveler. Başıma bela. Bütün yaz gelince bütün odayı sarıyor yemekten filan. Aletim var. Onlarla biraz öldürüyorum ama bir de ilaçlayacağım büyük ihtimal. Şu benim tahta kafeslerim var. Onlar da yem birikiyor aralarda. Oradan da sıkışıyorlar. Orada da ürüyorlar. Yine çaresine bakacağım. Bu arada da en yakın zamanda arkadaki sevda yavrularını ayırmam lazım. Artık kavga ediyorlar bayağı. Şimdi size kendi sevda ve cennet papağanlarımdan örnek vereceğim. Hangisi sevda, hangisi cennet, nasıl ayrılır? Bunları göstereceğim. Lutino cennetim var elimde. Şimdi göstereceğim size. Bakın göz, göz yapısına bakın. Gözünün etrafındaki beyazlığa bakın. Bu cennetin özelliğidir. Bu göz sadece cennette vardır. Sevdada böyle bir şey yoktur. Ve gagaya bakın. Kıpkırmızı. Her cennet kıpkırmızı olacak diye bir şey yok ama. Bu lutino olduğu için kırmızı, beyaz normal gagalılar da var ama cennetlerin gözü bu şekildedir. Bembeyazdır. Göz çeperi vardır. Böyle de bir lutinomuz bu. Şu an yumurtası var, bu erkek. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı da gaga var. Ve gözüne tekrar gösteriyorum. Böyle bir e, şey gibi. Çizgi film kahramanı gibi. Su şey yapmıyor, netlemedi ama. Neyse, gördünüz. Bunu bir yerine koyayım. Evet. Şimdi de sevdamı göstereceğim. Ünlü Taci Efendi. Gel oğlum gel. Kaçma ha. Sakın kaçayım deme. Gagasına da bir şey olmuş. Bir şeyi kemirirken herhalde. Çok inatçısın oğlum. İnanılmaz inatçı. Yapıştı oraya, çıkmıyor. Evet. Şimdi sevdamıza bakalım.
Gördüğünüz gibi gaga bu şekilde, bu gaga cennetlerde de mevcut. Gagadan aldanmayın. Ama gözüne bakarsanız gözde öyle bir beyazlık, o çeper yok. Direkt göz. Direkt göz yani. Hiç etrafında bir şey yok. Tüyle göz arasında bir katman yok. Bu sevda papağanının genel özelliğidir. Böyle cennet olmaz. Cennette gösterdiğim gibi göz çeperi olur. Bu böyle orijinal sevdadır. Bu da zor bulunan bir renk. Değil mi oğlum? Sen zor bulunansın değil mi? Uy. Oh, bunu da yerine koyalım. Bu da yavru besliyor. Görüldüğü üzere cennet ve sevdamızdan örnek de verdik. Umarım e, yararlı bir video olmuştur. Umarım cennet ve sevda papağanı almak isteyenler bu tür videolardan yararlanırlar. Bu tür videoları izlerler. Ve böylelikle bir bilgi edinirler. Ona göre pet shop'tan almak istiyorsanız ona göre bu bilgilere dayanarak gidin bakın. Yoksa aksi takdirde çok kolay dolandırılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, cennet ve sevdalarda yavru alıyorsanız, yavrularda e, cinsiyet tahmini imkansız denecek kadar zordur. Kimisi çatı kontrol eder, kimisi kafası, e, kuyruk yapısı, tünekte dururken ayak açıklığı gibi şeyler söyler ama inanın burada ben hepsinden gördüm yani. Ayak açığı, açık olan ayaklı, yani tünekte açık duran erkek de var. Kafası büyük olan dişi de var. Yuvarlak olan erkek de var, dişi de var. Kuyruğu e, küt biten veya sivri biten erkek de var, dişi de var. İkisi de var. Burada tabii ki tecrübe de önemli ama kesinlikle ve kesinlikle buna göre yavru, eğer size yavrudan birisi net bir şekilde bu dişi bu erkek diyorsa, yalnız şöyle bir şey var. Benim mesela daha demin gösterdiğim şu takımım, şurada olan taciler. An, e, tacı gördüğünüz gibi e, şey, leylak şey, ne denir ona? Violet renkte. Dişisi de eşi de albino kırmızı göz. Ve bu takımın özelliği, eğer yavrular beyaz olursa dişi oluyor. Mavi yavru olursa e, tacı gibi onlar da erkek oluyor. Benim de şu an bir tane mesela kendime ayırdım tacinin renginde erkek. Onu da diğer kuluçkalardan çıkan beyaz dişilerle eşleyeceğim. Sadece bu üretimhanemde, bu odamda bir tek sevdaların ve cennetlerin eşini oradan o kuşlarımda garanti verebiliyorum. Beyazlar dişi, maviler erkek ama diğerlerinde hiçbirinde yok böyle bir şey. Bu Bu takımda da bazı kişilerde var. Mesela Bursa'da bir abi var, yetiştirici o da, üretici. Onun kuşları, onun kuşlarında yine bu şekilde özellikler, özellikler var. Yani genden dolayı galiba, yüksek mutasyon olduğu için beyaz genden. Zaten beyaz albinolardan muhabbetlerde de galiba erkek bulmak biraz zor diyebiliyorum. Onun için erkek beyazlar, albinolar daha değerli oluyor. İşte dediğim gibi o takımın dışında hiçbir şekilde net bir cinsiyet belirtemem. Cinsiyetin belirlenmesi için kur hareketleri ergenliğe girip ergen bir kuş olup çiftleşmeye hazır olup kur hareketleri izlenmeli. Erkekler daha çok yem kusar, kafa sallar, böyle kafa sallar. Kendi etrafında kır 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 diye döner. Ee, ayak atmaya çalışır. Dişiler de uçak kanatlarını açarlar, böyle uçak şeklinde popolarını kaldırırlar, kafalarına yerler, uçak şeklini alırlar. Ama şuna da dikkat çekmek istiyorum. Bu sevda ve cennetlerde bazen erkekler dişi gibi kur yapabiliyor. Er, dişiler de erkek gibi kur yapabiliyor. Karşısındakini, karşısındaki e, eşi bellediği bir nesneyi, bir kişi veya bir kuşu e, hazırlamak uğruna. Onun için de yine çok dikkat etmek gerekir. Güvenilir, işi bilen insanlardan sevda ve cennet, eğer erkek veya dişi şeyiniz varsa istiyorum yani şey, eğer erkek istiyorum veya dişi istiyorum diye bir düşünceniz varsa, ki erkek veya çiftleştirmeyecekseniz erkek veya dişi fark etmiyor yani bence. Sevdalarda, cennetlerde de aynı huyda oluyorlar. Ki zaten anlayamazsınız da. Eğer evinize bir tanesi papağan aldıysanız cennet veya sevda yavrudan, siz istediğiniz kadar onu bir, bir sene bekleyin, iki sene bekleyin, çok zor anlarsınız cinsiyetini. Onun için cinsiyete pek takılmayın derim eğer arkadaşça alıyorsanız. Ama üretim yapacağım diyorsanız çok güvenilir üreticilerden almanız gerekiyor. Veya kesin bu dediğim bu takım gibi kesin e, yavru veren çok nadirdir. Öyle almanız gerekiyor. Aksi takdirde çok çabuk kandırılabilirsiniz. Onun için cinsiyet ve işte cennet, sevda olarak sizlere bu bilgileri verebilirim. Bir de maskeli cennet denilen bir şey var. Yine gözleri çeperlidir. Suratı beyaz, suratı siyahtır onların, maske derler. Onlar da cennettir. Her zaman şunu bilin. Sevda papağanının gözlerinin etrafında beyaz et tabakası, çeper yoktur. Bu sadece cennete özeldir. Bunlar cennettir.
Çepersiz olanlar sevdadır. İkisi çiftleşirse yanlış eşleme, yanlış yavru olur. İyi olmaz. Yavru katır olur, üreyemez ve strese girer. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. İyi araştırmamız gerekiyor. Bugünlük videom bu kadar. Bu bilgilendirmeyi yapmak için çektim. Diğer videolarımda mama videoları çekmeyi düşünüyorum. Ee, var birkaç düşüncem. Ama bu aralar biraz yoğunum. Diğer videolarıma da başlayacağım. Ee, pastane tarifleri falan veriyorum. Onların da videosunu çekmeye başlayacağım için biraz yoğunum. Ee, oda da leş gibi bu arada. Bu kafesi yeni kurdum. Yeni aldım. Işıklarını yapamadık, olmadı. Işıklarını takmam gerekiyor. Ee, pis etraf. Onları düzelteceğim. İyicene temizleyeceğim. Ondan sonra mama tarifleri de e, gelecek. Dediğim gibi bu videoda size daha dikkatli, bu sevda ve cennet alırken daha dikkatli olmanız gereken püf noktaları verdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sağlıcakla kalın.